Hepinize merhaba. Abimin videosunu unutmayın. Hazar Baran ÖZEK. Bir de like atmayı unutmayın. Muhammed Eren Aşam'ı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Havanur ablanınkini de atmayı unutmayın. Can, canavar öldüreceğim. Ev yapacağım ben.
Bugün sizlerle ev yapacağız.
Bugün sizlerle ev yapacağız. Bir de market. Bir de çit, bir de bakkal. Suları, sulu yerlere yapmayacağım. Güzel bir yer bulacağım, yapacağım. Aa, evet. Evet. Bir de park yapacağım. Pis hayvan. Maden. Bizim madenimiz. Çok zenginim. Çok zenginim. Elime meşale alacağım. Mavi pomponu çıkart, çıkart, çıkart. Hmm. Meşale at. Al. Burası çok karanlık. Örümcek. Örümcek, örümcek. Kapat, kapat. Bu madeni kapatacağım. Bu, bu benim madenim.
Örümcekten korkacağım be. Ben erkek adamım.
Örümcekten mi korkuyorum be? Ben örüm erkek adamım. Kapat. Üstüne ev yapacağım. Değişik bir şey yapacağım ben.
Siz de bu oyunu yükleyip oynayabilirsiniz. Oyunun adı Minecraft.
Telefonu alabilir miyim? Anneni ara, anne, anne telefonu vermiş, beni ara, ben
Bir yazdım, iki yazdım, üç. Üç oldu. Şu anda güzel bir şey yapıyorum, değişik bir şey yapıyorum. Hem üçe benzedi hem de E'ye benzedi. Ben de çok mutlu ya doğru.
Bana abonelerinizi bekliyorum.
Bana abone bekliyorum. Patlat.
Füze gibi oldu.
Füze gibi oldu ama ben sayıları, sayıları burada çıkmasını istiyordum.
Bu oyunda her şey kare.
Bu oyunda her şey kare.
Yuvarlak bir şey yok.
Yuvarlak bir şey var ama o da şey fırlatma. Video kapatmak zorundayım. Like atmak zorundayım.